Var, sıcağıyla, sıcağıyla. Tazeler. Sıcağıyla simitlerim var, sıcağıyla.
İyi günler. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Şöyle şey
Sıcak simitlerim var, tazeler. Sıcağıyla simitlerim var, tazeler. Sıcağıyla, sıcağıyla, sıcağıyla. Tazeler.
Bunlar sadece.
Her çarşıya uğradığımda mutlaka amcaya uğruyorum.
Bir dakika.
Teşekkür ederim hizmetinden dolayı. Gayet temiz, hijyenik bir şekilde alıyoruz. Güvenilir bir şekilde.
Var mı böyle simitçi daha önce gördünüz mü takım elbiseli?
Yok. <laughs> İstanbul'dan geldim ben, orada bile görmedim.
Evet, neyi dikkatinizi çekiyor simitçinin?
Simitçinin simitleri gayet güzel.
Hı hı.
Ve temizlik açısından gayet memnunuz.
Peçete kullanıyor, kolonya ikram ediyor.
Peçete kullanıyor. Elletmiyor kimseye.
Hı hı.
Bizi güvenle alıyoruz. Teşekkür ederim.
Caddemizin gerçekten örnek simitçisi. Yozgat'ta da kendisi şahsen bilinir. Yazları beyaz elbise, takım, kravatlı. Kışında böyle siyah giyer. Hijyene önem verir kendisi. Herkes de bunu bilir. Özellikle burada durur. Mağaza önünde, caddede, belirli noktalarda satışını yapar. Geçimini simit satarak geçinir.
18 yıldır 19 yıla girdik.
19 yıldır simit satarak evinin geçimini sağlıyor.
Evimin geçimini sağlıyorum. Hasiyetlice, şereflice, şatmam dik, alnım açık. Cenab-ı Allah'ın verdiği sağlık, sıhhat, vücut zenginliği. Başka dileğim yok. Şükürler olsun.
Kaç çocuğun var?
Bir oğlum var, iki kızım var.
Simit satarak
Simit satarak geçimini sağlıyorum. Evin geçimini, onların ihtiyacını, oğlumu simit sataraktan okuttum vatandaşa. Devlete, millete hizmet yapsın, örnek çeksinler. Ulan öğretmen oldum.
öğretmen oldu.
Bak örnek çeksinler. Ulan simitçiliğine oğlum okutmuş. Ona baksınlar da örnek olsunlar. Doğru mu?
Doğru. Önem veriyorsun.
Bak ben temizliğe önem veririm. Benim vatandaşım temizliğe önem versin, hijyene önem versin, titizliğe önem versin, saygıya önem versin, hizmete önem versin. Elime eldiven takıyorum. Çünkü maşa var. Peçeteye el değmiyor. Peçeteyi el değmiyor. Peçeteyi maşayla veriyorum. Kese kağıdına Koyuyorum. Sonra poşete koyuyorum. Saygımla ilk önce de kolonya ikram ediyorum. İlk önce kolonya ikram ediyorum. Sonra simidimi veriyorum. İyi günler. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah bereket versin. Şükürler olsun.
Hijyen.
Takım elbiseyle satıyorum. Ekmeğime saygı gösteriyorum. Yazın beyaz giyerim. Kışın siyah giyerim. Şu anda da olsa beyaz takım yine giyerim.